İhracat rakamlarında Kayseri iyi bir noktada, daha iyi bir noktaya gidiyor. İnşallah daha iyi bir noktada gidecek. Yaklaşık 700 milyon dolar civarında şu andaki ihracat oranımız. Bu yıl biraz düşüş yaşamış olsak da önümüzdeki yıllar daha iyi bir noktaya getireceğiz Kayseri mobilyasını ihracatta. Bizim şu anda en büyük ihracatımız Irak'a, Amerika'ya, Avrupa'ya, Almanya, Hollanda gibi ülkelere yapıyoruz yoğun olarak. Ama hiç adı bilinmemiş ülkelere de şeyimiz var, ihracatlarımız var. Toplamda 180 ülke gibi yoğunlukta ihracatımız var. Ama dünyada mal satmadığımız ülke yok. Bunun yanı sıra Mauritius, Demokratik Kongre, Manakart gibi çok küçük ülkelere dahi mal satıyoruz. Kayseri'de.